Merhabalar efendim. Yani iki yayın, iki video izledim. E, fakat e, diyorlar ki işte e, Volkan denilen bir şahıs e, ana bacı düz gitmiş. Diğeri düz gitmiş. E, ben orada gerçekten e, Kenny'nin konuşmalarını destekliyorum. Ama parantez içerisinde keşke Kenny orada deseydi ki ne? Yani sadece benim anneme değil, genelleme olaraktan tüm annelerimize deseydi daha iyi olurdu. Belki de aklına gelmemiştir o anda. Çünkü dört kişi var orada. Gelelim Yeliz Hanımefendi'ye. Yeliz Hanımefendi'nin ne iş yaptığı hiç kimseyi ilgilendirmez. Yani bugün genel kadın olabilir veya bugün bir parti, partiden genel aday olabilir. Burada da o kadını üzmeye kimsenin hakkı yoktur. Yeliz çok delikanlı bir kadındır. Lubunya sever, lubunya canlısıdır. Bundan dolayı insanların üzerinde bu kadar da gitmeyin. E çok giderseniz yayın sahibi oradan diyor ki ne? Sibel Baysal diyor, benim de diyor anama bacıma diyor küfür etti diyor. E demek ki tahrik edildim ki ettim. Ama sen benimle barışmaya, uzlaştırmaya geldin. Değil mi? Ben senin anana küfür ettiğimi hatırlamıyorum. Etsem dahi ben sonuçta bayanım. Eğer sen benim anneme küfür edersen, bacıma küfür edersen, senin gibilere o zaman ben kale alırım. Çünkü niye? Senin, sizin gibi olan insanların önünde similya var, benim putkam var. Yani ağız olaraktan kafam iyi olabilir, birisi beni sinir etmiş olabilir ama kalkıp da benim similyam yok ki ne? Kayda geçmiyor. Artı bir de diyorsun ki Sibel Baysal gerçekten adaylığını koydu mu? Bu kadar mı kerizsin Ferdi? Bu kadar mı enayisin? Yılların yayıncısısın. He?
Sen de devletten maaş alıyorsun. Ben de devletten maaş alıyorum. Sen de engelli, malulen engelli sıfat, e, sıfatındasın. Ben de o şekildeyim. Ben miktarına varana kadar açıkladım. Dedim ki normal erkekler için yirmi bin T L adaylık başvurusu. Kadınlar için on bin T L. Engelli sıfatında olanlar için de beş bin T L. Sen de az değilsin. Kusura bakma Ferdi. Az değilsin. Nerede ortalık karışacak, ibre nereye çıkacak yükseklere an, onun peşindesin. Yapma. Hayvanlarıma iftira attın. Sinem Umaş'la elimi açtım, Allah'a yalvardım. Ne oldu? Kedin kayboldu. Ya etme bulma dünyası bu. Öyle kalkıp da ibre yükseldiğinde yok bilmem ne o onu onu ona düşür veya bunu buna düşür. Olmaz. Yayıncıysan haksız. E, haksızlığı haklı olanı da orada ayırt edeceksin. Araya gireceksin. Nisa'ya gelelim. Senin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Engellemeyeceğim seni. Nisa'ya gelelim. Nisa ne diyor? Diyor ki ne? Ya arkadaşım diyor. Benim diyor anneme de bacım e, küfür edilir diyor. Ama diyor bana atılan bir iftiradan dolayı ben Allahu Teala katında kim girerse girsin araya ben onu affetmem. Allah affetse dahi ben affetmem. Belge misali. Çünkü atılan bir iftira sevgilisinden, çok sevdiği sevgilisi vefat ettiğinden dolayı ben kaç defa efendim yayına şey e, devreye girdim. Araya girdim. Hayır Sibel abla dedi. Ve Nisa ile benim aramı hiç kimse kötü edemez. Şöyle kötü edebilir. Nisa yayınlarda gerek konuk olarak katıldığında gerek kendi yayınlarında eğer Sibel abla deyip de kalkıp da bir e, saygısızlık yaptıysa e, dememiştir. Benim ona karşı saygısızlığım olmuştur. Kızmışım, etmişimdir ama hala bana Sibel, Sibel abla der.
Saygısını yitirmedi. Yani her şeyi diyor ben affederim diyor. Tekrar söylüyorum, Allah'a e, mahsus affetmek. Ama şunu unutmayın. Sevgilisi olan, eşi olan, vefat eden kadına iftira atıp da işte onun ölümüne sebep oldun, iş yerini açtın, altındaki arabayı aldın vesaire. Bunları da affedecek değil Nisa. Allah için konuşuyorum. Selay diyorsunuz. Selay nerede milletvekili aday adaylığını koymuş? Utanmadan böyle bir sözlü e, şey yapıyorsunuz orada. Hoş geldin Mehtapçığım. Biz Nilay Albayrak'la birlikte milletvekili aday adaylığımızı koyduk. Sevgili Nilay Albayrak İşçi Partisi'nden, ben AK Parti'den. Kazanacağız diye bir kaydı yoktur. Ama koyduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yani. İzliyorum efendim. İzliyorum saçma sapan şeyler. Ee, Kenny bile orada ne kadar mantıklı konuştu. Mantıklı konuşanı e, şey yapınız orada. E, kısaca e, sözünü kestirmeye çalışın. Çünkü niye? Kenny bile orada mantıklı konuştu arkadaşım. Sadece bir genelleme olaraktan isterdim. O da e, o, o, o arada aklına gelmemiştir. Konuşuyordu çünkü. Hani sadece benim annem dediği bölümden bahsediyorum. Yoksa e, mantıklı. Dobraları konuştu. Ben Kenny'yi tanımam etmem. iki bin on beşten bu yana ben sosyal medya üzerinden tanıyorum kendisini. İnşallah Kenny buraya gelir, misafirim olur. Ben de inşallah Side'ye gider, onun misafiri olurum. Daha daha kavuşmaz, insan insana kavuşur. Ay, konuşacağım diyerekten vallahi sigarayı şeyden yaktım ha. Yanlış yaktım. Neyse.
Selay için kalkıp oradan diyorlar ki ne milletvekili? Nerede milletvekili? Dernekte bulundun. Derneği yok ettiniz ya. Şu an Pembe Hayatlar'la yine işbirliği içerisindesiniz. Nerede Selay milletvekili aday adayı? Uğraşan Niler Albayrak. Benden fazla uğraştı. Keşke Niler Albayrak kazansa. Hani diyorum ya, Bestami geldiğinde davul zurnayla göbek atacağım. Niler Albayrak hanımefendi de kazansın, yine davul zurna getireceğim buraya, göbek atacağım. Sevincimden. Sen kimsin? Selay mısın, nesin? L G B T derneklerini ilk kurucularından sensin. Ben bu kadar senin gibi varlıklı değilim mal varlığı olaraktan. E demek ki sen de cukaları aldın. Diğerleri gibi. Diğerleri nasıl? Masa, masa koyum kurmuşlar. Ziyafet masası kurmuşlar. Ellerine almışlar bir tane şişe. O onun götüne sokuyor, o onun götüne sokuyor. Niye? Çünkü bizim sayemizde kazandıklarından dolayı. E sen de onlardan birisin işte. Ama alenen yapamıyorsun. İstanbul'da e, Süper Fabrik'te sahne aldığımda, yürü kervanlarımı okuduğumda, Taner sana da sesleniyorum burada. Yazıklar olsun sana. Diyorsun ki ne? Seyirciler arasından kalktı geldi sahneye çıktı. Uçak biletimi varana kadar gidişli gelişli e, olarak kim aldı? Çağla Akalan'a sen almadın mı? İkiniz ortak olarak. Biriniz e, menajer, götümün menajeri Taner, Çağla Akalan'a helal olsun. Nerede? Önce üvetir olarak çıkartacaktınız beni sahneye. Baktınız ki ne? İnsanlar doldu taştı. Ee, Süper Fabrik'te Sibel Baysal olaraktan Kobra Murat vardı, Onur Akay vardı, Selin Ciğer eşiyle gelmişti. O ekranda görünmedi, yani şeyde görünmedi. Ee, Salih Zülfüoğlu muydu? Popstar'da o vardı. E, en son karar verdiniz. Astrolist olarak çıkartan sizsiniz beni. Bunu niye konuşmuyorsun? He? Seyirciler arasından sahneye çıkmışım. Yazıklar olsun lan sana. Sübyenci. Terbiyesiz, ukala. Ben kimsenin yayına konuk olarak katılıp da e, geçen sen vardın birinin e, yayınında. Ne yaptım? İki dakika girdim çıktım. Kelimemi pat, son noktayı koydum iki kelimeyle. İki lafla. Kalkıp da ben sübyenle üzerime çekip babası tarafından barda darp edilen ben değilim. Sensin Taner.
Terbiyesiz, şerefsiz. Kalkıyorsun diyorsun ki ne Sibel Baysal neresi solist? Götümün solisti seyirciler arasından çıktı sahneye. Ne oldu? Geldim yayına. İki kişiye selam verdim sana. Kale bile almadım ben seni. Kimsin sen? Mantilerle, sübyanlerle yatan, üste paran, para veren bir organizatör bozuntususun. E sen bana öyle dersen ben de sana öyle derim. Seyirciler arasından kalkmış da e Sibel Baysal. Aa, e, biletimi kim aldı? Uçak e, gidiş geliş biletimi. Gecenin organizatörlüğünü yapan kimdi? Sunuculuğunu yapan kimdi? Sevgili Çağla Akalın. E sen de organizatör bozuntusuydun orada. Yerden bitme cüce. Getirtme beni Bursa'ya, senin ağzına kıyılaşırım ha. Dümbük. Az önceki yayın sahibi Ferdi. Diyor ki ne orada? Ee, işte Sibel Baysal diyor benim anneme de küfür etti diyor. Nerede etmişim? Nerede etmişim Ferdi? Sen de bana çamur attın. Köpeklerime varana kadar. Nüfus Müdürlüğü Ahlak Bürosu e, bürosunda yer almadığın için kalktım videolarımı paylaştım Ferdi. Ha? Ta Sinem Umaş işbirliği ortaklaşa olaraktan kalktım köpeklerime. Yok bu transseksüel Ankara'da yaşayan Sibel Baysal köpeğinin birini haşladı, köpeğinin birini de gelen müşterilerine pazarlıyor diyerekten yaptığın paylaşımlar. Ona ne diyeceksin sevgili Ferdi? Ha? Ondan sonra çık karşıma konuş. Bak şu an Seyhan Soylu, Sisi, seni mi tutuyor? Hayır. Sibel Baysal'ı. Gülistan Sivis. Çünkü Seyhan Soylu Sisi senin arkandaydı. Sen kaybettin. Arkandaki dağı devirdin. Ya yapma. Kimseye iftira atma. Sen benim hayvanlarıma, köpeklerime iftira attın Sinem Umaş'la birlikte. Ne oldu? Kedin kayboldu.
Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Yapmış olduğum adaylığı dahi çekemiyorsun. Orada diyorsun ki ne? Ben öyle gözlemledim. Ankara'daki diyor Sibel Baysal diyor AK Parti'den milletvekili aday adayı mı oldu diyor. E arkadaşım ben seni engellemedim. Şu an sen benim paylaşımlarımı görüyorsun. Ben seni kalkıp sosyal medya, Instagram hesaplarımdan engellemiş olsam eyvallah görememiş derim. Ha YouTube'den gene görürsün. Çünkü burada yapmış olduğum yayınları, videoları kalkıp YouTube'ye atan bir kadınım. Kendine gel. Kimseyle uğraşma. Güzel gidiyordun, kaybettin. Tekrar söylüyorum efendim. Ee, sevgili Nilay Albayrak'ın İşçi Partisi'nden dolayı e, çok benden bilgili olduğundan dolayı yıllardır kadın uğraşıyor. İnşallah o kazanır. Ben kazansam ne olacak, kazanmasam ne olacak? Sonuçta başvurumu yapıp paramı yatırdım mı? Yatırdım. Başvurumu yaptım mı? Yaptım. Ona bakarım. Kazanacağım diye bir iddia yok. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim.